Real Madrid'de forma giyen Arda Güler'in dedesi Mehmet Ali Güler, torununun transferine dair dikkat çeken açıklamalar yaptı. Inter ve Milan haberlerini hatırlatan Arda Güler'in dedesi, torununun geleceğiyle ilgili net ifadeler kullandı. Detaylara geçmeden önce kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Real Madrid ve milli takımın yıldızı Arda Güler'in dedesi Mehmet Ali Güler, torunuyla ilgili önemli ifadeler kullandı. Dede Güler, adı transfer dedikodularına karışan torunu Arda Güler için çarpıcı açıklamalar yaptı. Arda Güler'le ilgili çıkan Inter ve Milan iddialarına değinen Dede Güler, torununun Real Madrid'de kalacağını ifade etti. Mehmet Ali Güler, konuyla ilgili yaptığı açıklamada, Real Madrid bu çocuğu bırakmıyor, bırakmaz da. Başkan da açıkladı bunu. Arda 6 senesi dolana da kadar orada ama sonra ne olur bilemeyiz, dedi. Arda Güler'in bir numara olmak istediğini ifade eden Dede Güler, ben yıldız olacağım, bir numara olacağım diyor. Ben, oğlum zaten sen bir numarasın. Seni Türkiye'de tanıyor, dünyada tanıyor, herkes tanıyor diyorum. O hala ben bir numara olacağım diyor. Herhalde Ronaldo'yu, Messi'yi falan geçmek istiyor. Bence geçecek de şeklinde konuştu. Arda'nın gelecek planlarına dair de konuşan Dede Güler, Arda ile en son geçen hafta Bolu'daki Gölcük Tabiat Parkı'nda görüştüğünü anlatan Güler, Arda'nın geldiğini duyunca ziyarete gittim. Uzun bir görüşmemiz olmadı. 40 dakika falan görmüşümdür. Kucakladım, öptüm. Beraber kahvaltı yaptık. Bundan sonra ne zaman nasip olur bilemem. Maçlardan önce onu aradığım zaman ulaşamıyorum. Ancak mesajla ulaşıyorum. O beni aradığında konuşuruz. İlk 11'de misin diye soruyorum. Bazen belli değil diyor. Bazen 11'de olduğunu söylüyor. Bazen de sonradan girerim diyor. Lig maçları saat gece 11'de başlıyor. Saat gece 1-2'lere kadar televizyondan izliyoruz. Hep televizyon başındayız hanımla. O duygu anlatılmaz. Hele bir de gol attığı zaman sevincimden ağlıyorum, dedi.